Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı e, deha dizisinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İmre ve e, Esme biliyorsunuz kurtarılma aşamasında, ben ikisinin de kurtarılacağını düşünüyorum. İmre açık açık biliyorsunuz Esme'ye Devran'ı sevdiğini söyledi. Gerçekten Esme için bu çok şaşırtıcı bir durumdu ve Esme Devran için savaşmak yerinde kaçmayı tercih etti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İmre'ye karşı Esme Devran için savaşacak mı? Tabii ki de arkadaşlar Esme'yi zorlu bir süreç bekliyor olacak. Hem Cesur tarafından hem de Karga eğer cezaevinden çıkmayı başarırsa ve ki başaracağını ben düşünüyorum. Karga Esme'ye karşı olan ilgisini tabii ki de önümüzdeki bölümlerde net bir şekilde gösterecek. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de arkadaşlar bu tarz deha dizisi analizleri devam etsin isteyenler için kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.